Nil bu yıl geç taşmıştı. Bu, Mısır'da asla iyiye yorulmazdı. Güneş henüz doğmamışken Teb'in dışındaki eski tapınak avlusunda tek bir adam diz çökmüştü. Adı Ankra'ydı. Ama bu isim ona ait değildi. En azından artık. Tapınağın duvarları binlerce yıldır kimsenin yüksek sesle okumaya cesaret edemediği hiyerogliflerle doluydu. Tanrıların isimleri, lanetler ve unutulmuş bir firavunun mührü. Ankra avucundaki kumları yavaşça yere bıraktı. Kumlar rüzgarla savrulmadı. Oldukları yerde kaldılar. Bu ikinci işaretti. İlk işaret bir gece önce gelmişti. Nil kıyısında yürürken suda kendi yansımasını görmüş ama yansıma ona bakmamıştı. Başını kaldırmış, başka bir yöne dönmüştü. Mısır'da herkes bilirdi. Bir insanın yansıması senden kaçıyorsa ruhun senden önce çağrılmıştır. Tapınağın içinden ağır bir koku yükseldi. Eski yağlar, tütsü, çürümüş papirüs ve ölüm. Ankara ayağa kalktı. Ayaklarının altındaki taş soğuktu. Bu tapınak Ra'ya adanmıştı ama Ra çoktan yüzünü çevirmişti. Burada artık başka bir şey hüküm sürüyordu. Duvarlardan biri titredi. Sonra bir ses geldi ama bu bir ses değildi. Bu hatırlamaydı. İsmimi biliyordun. Ankara'nın boğazı kurudu. Hayır, dedi fısıltıyla. Ben sadece yazıtları okudum. Duvarın ortasında kumlar yukarı doğru akmaya başladı. Kumdan bir yüz oluştu. Gözleri yoktu. Çünkü görmeye ihtiyacı yoktu. Yalan söyleme. Bu tapınağa gelen herkes ölür. Sense hatırladın. Ankara dizlerinin bağı çözüldüğünü hissetti. Ben bir yazmanım, dedi. Tanrı değilim, firavun değilim. Kumdan yüz yaklaştı ve fısıldadı. İşte bu yüzden seçildin. Tapınağın kapıları kendiliğinden kapandı. Güneş doğdu. Ama içerisi karanlık kaldı. O anda Ankara, çocukluğundan beri gördüğü rüyaların neden hep aynı yerde bittiğini anladı. Bir taht, kırık bir taç ve adını söyleyen bir halk ama korkudan diz çökmeyen bir halk. Duvarın içinden çıkan mühür yere düştü. Üzerinde tek bir işaret vardı. Sürgün Firavun'un mührü. Ve mühür kırıldı. Güneş yükseldi. Nil hala sessizdi. Bu sessizlik Teb halkını tanrılardan bile daha çok korkuturdu. Şehir uyandı ama kimse yüksek sesle konuşmadı. Kapılar yavaş açıldı. Pazar yerinde teraziler kurulmadı. Ekmek fırınları duman çıkarmadı. Çünkü herkes aynı şeyi hissetmişti. Bir şey geri dönmüştü. Ankara tapınaktan çıktığında onu kimse durdurmadı.
Normalde bu tapınağın eşiğinden çıkan biri ya delirmiş olurdu ya da çoktan ölü sayılırdı. Ama insanlar yol verdi. Gözlerini kaçırdılar. Bazıları diz çöktü. Bazıları ise sadece baktı. Bu tehlikeliydi. Çünkü diz çökmek itaatti. Bakmak ise karar vermekti. Bir kadın öne çıktı. Ellerinde su testisi vardı ama testiden tek damla düşmüyordu. Gece, dedi, çocuğum konuştu. Kalabalık gerildi. Çocuklar tanrılarla konuşmazdı. Eğer konuşuyorlarsa bu iyiye işaret değildi. Ne dedi diye sordu Ankara. Kadın yutkundu. Adını söyledi ama senin adını değil. Kalabalıkta bir fısıltı yayıldı. İsimler Mısır'da kaderdi. Yanlış isim, yanlış ölüm demekti. Yaşlı bir adam bastonuna dayanarak öne çıktı. Tapınak muhafızlarının eski başıydı. Gözleri hala keskin, sesi hala sertti. Nil geri çekiliyor, dedi. Bu kıtlık demektir. Tanrılar kızgın. Ankara başını salladı. Tanrılar değil, dedi. İnsanlar. Bu cümle havayı bıçak gibi kesti. Bazıları geri çekildi, bazıları yumruklarını sıktı. Ne demek istiyorsun diye bağırdı biri. Ankara sustu. Çünkü cevabı biliyordu ama söylemek işte o tehlikeliydi. Tapınakta gördüğü mühür hala cebindeydi. Sıcak değildi. Soğuk da değildi. Canlıydı. Firavun öldüğünde, dedi sonunda, taht boş kalmadı. Taht unutuldu. Kalabalık homurdanmaya başladı. Bu bir masaldı. Ama Mısır'da masallar bile kanla biterdi. Bir çocuk kalabalığın arasından koşarak çıktı. Çamurlu ayaklarıyla Ankra'nın önünde durdu. Sen, dedi, hiç korkmadan rüyalarımızdasın. İşte bu kötüydü. Çocuklar yalan söylemezdi. Rüyalar ise asla tek kişiye gelmezdi. Ankara diz çöktü. Çocuğun göz hizasına indi. Ne yapıyorum rüyanda diye sordu. Çocuk cevap vermedi. Sadece yere çizdi. Bir taç vardı ve kırıktı. Ve altında tek bir kelime, dönüş yazıyordu. O anda Nil'den bir ses geldi, su çekildi, balıklar çırpındı. Gökyüzünde kuşlar yön değiştirdi. Kalabalık artık fısıldamıyordu, tartışıyordu. Bazıları bu lanet dedi. Bazıları bu kader. Bazıları ise çok daha tehlikeli bir şey düşündü ama söylemedi. Ankara ayağa kalktı. Artık tapınaktan çıkmış bir yazman değildi ama Firavun da değildi. Ve bu Mısır'da olabileceğin en tehlikeli şeydi. Gece çöktüğünde Teb uyumadı. Mısır bir şey olacağını önceden hissederdi. Tapınaklar kapılarını kapattı. Rahipler dua etmedi. Çünkü bazı geceler tanrılara dua etmek onları uyandırmak demekti.
Ve bu gece uyanacak bir şey zaten uyanmıştı. Ankara saraya çağrıldı. Bu çağrı bir davet değildi, bir ölçmeydi. Uzun koridorlar meşalelerle aydınlatılmıştı. Alevler titriyordu ama rüzgar yoktu. Duvarlardaki resimler değişmişti. Gündüz gördüğü av sahnelerinde firavun yoktu. Yüzler kazınmıştı. Yerleri boştu. Mısır hafızasını silerek tehdit ederdi. Taht salonuna girdiğinde konsey onu bekliyordu. Altı kişi, altı farklı yüz ama tek bir ortak korku. En öndeki adam konuştu. İnce sesliydi ama sesi salonda yankılandı. Adın halk arasında dolaşıyor, bu iyi bir şey değil, dedi. Ankara cevap vermedi. Çünkü bu bir soru değildi. Bir başkası söze girdi. Gençti, fazla genç. Gücünü soyundan alıyordu, aklından değil. Firavun olmak için kan gerekir, senin kanın yok, dedi. Ankara başını kaldırdı. Yanılıyorsun, benim kanım yok ama hafızam var, dedi sakin bir sesle. Salonda bir anlık sessizlik oldu. Hafıza, Mısır'da en tehlikeli şeydi. Çünkü gerçekleri hatırlayan biri yalanla yönetilemezdi. En arkadaki rahip konuştu. Yüzü gölgede kalmıştı. Tapınaktaki mührü gördün, bu bir lanet, dedi. Hayır, bu bir geri çağırma, dedi Ankara. İşte o an ihanet başladı. Genç olan adam ayağa kalktı. Ama bu bir öfke hareketi değildi. Önceden kararlaştırılmıştı. Bu adam halkı kışkırtıyor, rüyalarından bahsediyor. Bu kaostur, dedi. Ankara onun gözlerine baktı ve anladı. Bu adam rüya görmemişti ama rüyadan korkmuştu. Korkar mısın diye sordu. Ankara genç adam cevap vermedi. Gerek yoktu. Terlemişti. Konseyin yaşlısı bastonunu yere vurdu. Bu gece karar verilecek, ya susarsın ya da tarihe gömülürsün, dedi. Ankara gülümsedi. Ama bu bir zafer gülümsemesi değildi. Tarih beni zaten biliyor, dedi. O sırada sarayın dışından bir ses yükseldi. Tek bir ses değil, bir uğultu. Halk toplanmıştı. Kimse onları çağırmamıştı. Ama Mısır'da halk bazen çağrılmazdı. Hatırlardı. Konseyin en sessiz üyesi başını eğdi. Fısıldadı. Onlara kim söyledi? Ankara cevap vermedi. Çünkü cevap korkunçtu. Hiç kimse. Saray kapıları kapalıydı. Ama artık kimse kapılara bakmıyordu. Halk avluyu doldurmuştu. Meşaleler yanıyordu. Ateşler düzenli değildi. Bu bir ayin değildi. Bu bir toplanmaydı. Ve Mısır'da halk bir araya geliyorsa tanrılar bile geri çekilirdi.
Konsey balkona çıktı. Yüzleri sertti ama adımları tereddütlüydü. Ankara onların arkasındaydı. Bilerek. Çünkü öne geçen önce ölürdü. Yaşlı konsey üyesi ellerini kaldırdı. "Sessizlik" diye bağırdı. Sessizlik geldi. Ama saygıdan değil, beklentiden. Nil çekildi. "Bu tanrıların uyarısıdır. Düzen bozulmuştur," dedi yaşlı adam. Kalabalıktan biri bağırdı. "Düzen zaten bozuktu." Bir başkası, "Firavun yokken biz vardık." Bu sözler tehlikeliydi ama artık geri alınamazdı. Genç konsey üyesi öne çıktı. Yüzünü halka döndü. "Bu adam eski masalları uyandırıyor. Rüyalarla sizi kandırıyor," dedi Ankra'yı işaret ederek. Bir kadın öne çıktı. Aynı kadındı. Su testisi hala elindeydi. "Benim çocuğum kandırılmadı," dedi. O hatırladı. Kalabalık dalgalandı. Hatırlamak bulaşıcıydı. Ankara öne çıktı. İşte bu riskti. "Size firavun olduğumu söylemeye gelmedim," dedi. Bu cümle beklenmedik olduğu için etkiliydi. "Size tanrıları anlatmaya da gelmedim. Onlar zaten konuşmuyor." Kalabalık dikkat kesildi. "Size tek bir şey söylemeye geldim," dedi. Bir zamanlar bu topraklar korkuyla değil, anlaşmayla yönetiliyordu. Konsey üyeleri kıpırdandı. Bu bilgi yasaktı. Firavun, diye devam etti Ankara, tanrı olduğu için değil, hatırlayan olduğu için seçilirdi. Sessizlik çöktü. Bu, Mısır'ın unuttuğu bir fikirdi. Yaşlı konsey üyesi bağırdı. "Bu bir yalan." Ankara cebinden mührü çıkardı. Gösterdi ama yüksek kaldırmadı. Sadece görünür kıldı. Mühür ışık yaymadı. Ama halk geri çekildi. Çünkü bazı semboller parlamazdı, ağırlık yapardı. "Bu gece kimse tahta oturmayacak," dedi Ankara. Kalabalık homurdanmaya başladı. "Bu gece bir karar vereceksiniz," diye devam etti. "Ne kararı?" diye bağırdı biri. Ankara gözlerini kaldırdı. "Hatırlamak mı istiyorsunuz yoksa itaat etmek mi?" İşte seçim buydu. Basit ama ölümcüldü. Konseyin en sessiz üyesi geri çekildi. Çünkü bu sorunun cevabı yoktu. Sonucu vardı. Meşalelerden biri düştü, ateş taş zeminde yayıldı ve ilk kez Mısır'da bir gece tanrılara rağmen ilerledi. Ateş taş zeminde yayıldı ama kimse söndürmedi. Çünkü artık kimse eski düzeni kurtarmak istemiyordu. İnsanlar sadece şunu merak ediyordu. Bu ateş bizi yakacak mı yoksa ısıtacak mı? Konsey balkondan geri çekildi. Bu geri çekiliş bir taktik değildi. Bu korkunun refleksiydi. Sarayın içi karanlığa gömüldü. Kapılar sürgülendi. İçeridekiler dışarıdakilerden daha fazla korkuyordu artık. Ankara bilerek avluda kaldı. Bir adım geri atsaydı hikaye biterdi.
Bir adım ileri atsaydı kan akardı. Halk yarım daire şeklinde önünde durdu. Kimse bağırmıyordu. Kimse alkışlamıyordu. Bu sessizlik bir lider için alkıştan daha ağırdır. Çünkü seni ölçer. Yaşlı muhafız, yani eski baş, kalabalığın içinden çıktı. Elinde mızrak yoktu. Çünkü bu bir savaş değildi. Bir zamanlar firavunlar Nil'in yükselmesini beklerdi. Nil yükselmezse tahta oturmazlardı, dedi. Ankara başını eğdi. Ve o zamanlar firavunlar ölümü kabul ederdi, dedi. Kalabalık kıpırdandı. Ölüm herkesin bildiği ama kimsenin yüksek sesle konuşmadığı bir kelimeydi. Peki şimdi? Diye sordu bir genç. Nil yükselmezse ne olacak? Ankara cevap vermedi. Çünkü bu sorunun cevabı yoktu. Sorumlusu vardı. Gökyüzünde bulut yoktu, rüzgar yoktu. Ama herkes ensesinde bir soğukluk hissetti. Mısır'da bu, tanrıların değil, ataların işaretiydi. Bir çocuk tekrar ortaya çıktı. Aynı çocuk. Çamurlu ayaklar, kararlı bakış. Rüyamda, dedi, tahtı boştu. Ama insanlar aç değildi. Bu cümle yüzlerce duadan daha tehlikeliydi. Ankara diz çöktü. Halktan biri diz çöktüğünde bu alçalmadır. Bir lider diz çöktüğünde bu yük almadır. Eğer hatırlamak istiyorsanız, dedi, bir bedel ödeyeceksiniz. Ne bedeli, diye sordu kadın. Sesi titremiyordu. Beni, dedi Ankara. Benim adımı, benim geçmişimi, benim kanımı. Kalabalıkta bir uğultu koptu. Bu isyan değildi. Bu hesaptı. Firavunlar ölür, diye devam etti Ankara. Ama Mısır kalır. Eğer beni seçerseniz beni tüketeceksiniz. Eğer seçmezseniz birbirinizi tüketeceksiniz. Sarayın kapıları ardında bir tartışma başladı. Bağırışlar, emirler, fısıltılar. Konsey dağılmıştı. Çünkü konseyler karar anında parçalanır. En genç konsey üyesi gizli bir geçitten çıktı. Yüzü bembeyazdı. Yanında iki muhafız vardı. Kılıçları çekili değildi. Henüz. Bu bir tuzak, diye bağırdı. Bu adam sizi açlığa sürükleyecek. Ankara ona baktı. Sen açlıktan korkuyorsun, dedi. Ben unutulmaktan. Genç adam elini kaldırdı. Muhafızlar tereddüt etti. İşte o an Mısır'ın kaderi bir kasın titremesine bağlıydı. Yaşlı muhafız öne atıldı. Dur, dedi. Bu adam öldürülürse bu gece unutulmaz. Muhafızlar durdu. Çünkü askerler tarihi hisseder. Genç adam geri çekildi. Ama bu bir geri adım değildi. Bu bir plandı. Gecenin ilerleyen saatlerinde halk dağılmadı. Kimse evine gitmedi, ateşler sönmedi. Çünkü karar verilmemişti ve karar verilmeden uyunmazdı. Şafak söktüğünde Nil hala sessizdi. Ama suyun yüzeyi kıpırdadı. Çok hafif.
Bir nefes gibi. Ankara bunu gördü ve anladı. Nil yükselmeyecekti ama hareket edecekti. Bu yeterliydi. Halka döndü. Bu sabah, dedi, beni firavun seçmeyeceksiniz. Şaşkınlık. Bu sabah, diye devam etti, beni emanet seçeceksiniz. Ne demek bu, diye sordu biri. Ben tahtta oturmayacağım, dedi. Tahtı bekleteceğim. Siz hatırlayana kadar, siz öğrenene kadar, siz korkudan vazgeçene kadar. Bu Mısır'da duyulmamış bir şeydi ve tam bu yüzden mümkündü. Güneş yükseldi, Nil bir parmak genişliğinde kabardı. Kimse sevinmedi çünkü herkes biliyordu. Bu sadece başlangıçtı. Şafak Teb'in üstüne tereddütle çöktü. Güneş doğdu ama ısıtmadı. Çünkü bazı sabahlar ışık sadece olanı görünür kılar. Nil bir parmak daha kabardı. Ne taşkındı ne de kurak. Arada kalmıştı. Mısır'da öyleydi. Halk hala avludaydı. Ayakta. Uykusuz. Aç. Ama dağılmamıştı. Çünkü artık mesele açlık değildi. Mesele kimin hatırlayacağıydı. Ankara taş zeminde duruyordu. Gece boyunca yer değiştirmemişti. Bilerek. Bir liderin sabit durması başkalarını oynatır. Sarayın kapıları gıcırdadı. Bu ses bir uyarıydı. Muhafızlar çıktı. Düzenli değil, omuz omuza değil. Bu bir yürüyüş değildi. Bu kopuştu. En önde genç konsey üyesi vardı. Gözleri kızarmıştı, uyumamıştı, karar vermişti. Elinizde ateş var, diye bağırdı halka. Ama ateş ekmek değildir. Halktan biri cevap verdi. Ekmek yokken de yaşadık ama yalanla yaşamadık. Bu söz muhafızlardan birinin elini titretti. Kılıcı yarım parmak çıktı. Sonra geri girdi. Henüz zamanı değildi. Ankara öne çıktı. Bu sabah, dedi, bir kişi ölecek. Kalabalık dalgalandı, panik yoktu. Sadece kabulleniş. Bu kişi, diye devam etti, ben olabilirim. Genç konsey üyesi güldü, sert, sinirli. Kolay bir kahramanlık, dedi. Ama seni öldürmek yetmez. Ankara başını salladı. Zaten öldürmek için gelmedin, dedi. Unutturmak için geldin. Bu cümle hedefini buldu. Çünkü doğruydu. Genç adam elini kaldırdı. Bu sefer tereddüt yoktu. Alın onu. İki muhafız öne çıktı. Üçüncüsü yerinde kaldı. Dördüncüsü başını çevirdi. Beşincisi yere baktı. Altıncı muhafız bir adım geri attı. Bu savaş ilanı değildi. Bu taraf seçimiydi. Ankara o muhafıza baktı. Adın, diye sordu. Menka, dedi adam. Sesi kısıktı ama netti. Hatırlıyor musun, diye sordu Ankara. Menka yutkundu.
Babam, dedi, bir firavun için öldü. Adını kimse hatırlamadı. Ankara başını eğdi. İşte bu yüzden buradasın. Genç konsey üyesi bağırdı. Yeter, bu bir oyun değil. Ve o anda biri taşı attı. Taş Ankara'ya gelmedi. Genç konsey üyesinin omzuna çarptı. Sessizlik. Kimse taş atanı görmedi, görmek istemedi. Çünkü artık geri dönüş yoktu. Muhafızlar ikiye ayrıldı. Kelimenin tam anlamıyla. Bir kısmı saraya doğru, bir kısmı halka doğru döndü. Kılıçlar çekildi ama havada kaldı. Ankara sesini yükseltmedi. İlk kan, dedi. İlk kılıçla değil, ilk korkuyla akar. Genç konsey üyesi yarasını tuttu. Kan azdı ama yüzündeki ifade işte o kan gibiydi. Bu şehir, dedi titreyerek, beni dinleyecek. Halktan bir çocuk güldü. Kısa, sert. Şehir kimseyi dinlemez, dedi. Şehir hatırlar. Menka kılıcını indirdi. Bu bir emirdi. Ve bazı emirler bağırılmadan verilir. Ankara kalabalığa döndü. Bu sabah, dedi, kan dökülmeyecek. Bir an durdu. Eğer dökülürse bu sizin seçiminiz olacak. Güneş biraz daha yükseldi. Nil kıpırdadı ve Mısır nefesini tuttu. Kimse nefes almıyordu. Bu mecaz değildi, gerçekti. Avluda yüzlerce insan vardı ama hava durmuştu. Sanki Mısır kararını vermeden önce herkesin ciğerlerinden zamanı çekip almıştı. Genç konsey üyesinin artık adı önemli değildi. Elini omzundan çekti. Avucunda azıcık kan vardı. Önemsizdi. Mısır'da ilk kan sonrasını çağırırdı. Gördünüz mü? Diye bağırdı. Sesi çatladı. Güçten değil, kontrolden. İşte başlıyor bu adam yüzünden. Ankara yerinden kıpırdamadı. Çünkü hareket eden ilk kişi suçlu olurdu. Kalabalıktan biri öne çıktı. Sonra biri daha, sonra üç kişi. Silahsızdılar. Ellerinde sadece taş vardı. Taşlar yeni değildi. Yıllardır aynı yerde duruyorlardı. Kimse alıp atmamıştı. Ta ki bugüne kadar. Menka kılıcını kaldırdı ama ileri doğru değil, yukarı. Bu saldırı değildi. Bu uyarıydı. Geri çekilin, dedi muhafızlara. Bu bir isyan değil. Genç adam güldü. İsyan değilse nedir bu? Menka ona baktı. Hatırlama, dedi. Bu kelime taşlardan daha ağır düştü. Saray tarafında duran muhafızlardan biri ani bir hareket yaptı. Korktu. Korkan asker öldürür. Rastgele hesapsız bir şekilde kılıcını savurdu. Çelik etle buluştu. Bir çığlık. Ama ölen Ankara değildi. Menka da değildi. Bir çocuktu. Aynı çocuk. Rüyaları anlatan, tahtı çizen, dönüş yazan. Zaman durmadı ama yön değiştirdi. Çocuk yere düştüğünde kan taş zeminde yayıldı. İnce bir çizgi gibi. Nil'e benziyordu. Küçük ama inatçı. Bir anlık sessizlik oldu. Kadın bağırdı. Testisi yere düştü. Su döküldü. Su kanla karıştı.
Bu görüntü Mısır'da anlatılırdı. Yüzyıllar sonra bile. Ankara diz çöktü. Çocuğun yanına. Ellerini kana buladı. Bilerek. İşte bedel, hatırlamanın bedeli, dedi. Sesi titrekti ama kararlıydı. Genç konsey üyesi geri çekildi. Çünkü bu plan değildi. Bu kontrol dışıydı. Halk ileri atıldı. Taşlar fırladı. Muhafızlar savunmaya geçti. Kılıçlar indi ama hedef seçmeden, korkuyla. Menka durun diye bağırdı. Kimse durmadı. Çünkü artık bu bir emir meselesi değildi. Bu yastı. Ankara ayağa kalktı. Üzeri kanlıydı. Artık temizlenemezdi. Bakın diye bağırdı. Sesini yükseltti. İlk kez. Hepiniz bakın. Bir anlık tereddüt oldu. İnsanlar bakar. Çünkü insan meraklıdır. Bu çocuk firavun değildi dedi. Rahip değildi, asker değildi, bir nefes aldı. Ama Mısır'ı hatırlıyordu. Bu cümle bir bıçak gibi indi. Genç konsey üyesi kaçmaya çalıştı. Ama kalabalık yol vermedi. Kimse dokunmadı. Ama ayrılmadılar. Menka önüne geçti. Gitme, dedi. Bu bir tehdit değildi. Bu bir sonuçtu. Ben Firavunum, diye bağırdı genç adam. Sesi artık inandırıcı değildi. Ankara yaklaştı. Hayır, dedi. Sen sadece sıradaki unutanlardandın. Kalabalık açıldı. İki muhafız genç adamı tuttu. Kılıç çekilmedi, kan akmadı. Henüz. Ankara çocuğun yanına döndü. Gözlerini kapattı, sonra halka baktı. Artık geri dönüş yok, dedi. Bu kan benim değil, onun ve bu kan taht ister. Bir uğultu yükseldi. Korku değil, öfke değil, kabulleniş. Nil o anda kabardı. Bu sefer parmak değil, avuç kadar. Kimse sevinmedi, kimse ağlamadı. Çünkü herkes şunu biliyordu. Bu hikaye artık Ankara'nın değildi, Mısır'ındı. Taht sonunda getirildi ama kimse ona bakmadı. Altındı, ağırdı. Yüzyıllardır kullanılan sembollerle oyulmuştu. Aslan pençeleri, güneş diskleri, tanrı isimleri hepsi yerli yerindeydi. Kusursuzdu ve tamamen anlamsızdı. Avlunun ortasına kondu. Kimse yaklaşmadı. Çünkü artık herkes biliyordu. Taht bir gücün kaynağı değil, bir yükün göstergesiydi. Nil yükselmişti. Bu kez durmadan. Toprak suyu içine çekiyor, kanı değil. Mısır bunu anladı. Nil sadece su taşımazdı. Hafıza taşırdı. Ankara tahtın önünde durdu. Arkasında halk vardı. Önünde boşluk. Firavun, Mısır'ın sahibi değildir, dedi yüksek sesle. Bu cümle yüzyıllardır söylenmemişti. Firavun, Mısır'ın tanığıdır, diye devam etti.
Konseyden geriye kalanlar uzakta duruyordu. Çünkü bu sözler onları gereksiz kılıyordu. Ve hiçbir güç gereksiz kalmayı sevmez. Ankara tahtın yanından geçti. Oturmadı. Bu hareket bir devri kapattı. Sessizce, geri dönüşsüz. Hepiniz bir isim beklediniz, dedi halka. Bir yüz, bir taç, bir emir. Kalabalık susuyordu. Çünkü bu doğruydu. Ama Firavun tek bir insan olursa öldüğünde Mısır yetim kalır, dedi. Bir adım attı. Tahttan uzaklaştı. Bu yüzden Firavun artık bir kişi değil, dedi. Fısıltılar başladı. Ama bu fısıltılar korkudan değil, anlam arayışındandı. Firavun bir sorumluluk olacak, dedi Ankara. Tahta baktı ve bu sorumluluk boş kalacak. Halktan biri bağırdı. Peki kim yönetecek? Ankara döndü. Hatırlayanlar. Bu cevap kolay değildi ama doğru cevaplar nadiren kolay olur. Bugün Mısır'ın ilk gerçek firavunu doğuyor, dedi. Kalabalık gerildi ve o asla tahta oturmayacak, dedi yavaşça. Sessizlik. Çünkü o herkes olacak, diye devam etti. Yaşlı muhafız diz çöktü. Sonra biri daha, sonra bir diğeri. Ama bu bir itaat değildi. Bu bir sözdü. Kadın öne çıktı. Çocuğumun adı ne olacak, diye sordu. Ankara başını eğdi. Onun adı hatırlayan olacak, dedi. Nil o anda taştı ama yıkmadı, besledi. Güneş yükseldi, taht boş kaldı ve Mısır ilk kez bir firavuna sahip oldu. Tahta oturmayan, emir vermeyen ama unutturulmayan. Ankara kalabalığın arasına karıştı. Adı kayboldu, yüzü sıradanlaştı çünkü işini yapmıştı. Ve o günden sonra Mısır'da bir söz dolaştı. Tahtlar çürür, isimler silinir ama hatırlayanlar ülkeleri ayakta tutar.